Ver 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 ver. Bu kadar tam gaz. Bak tam gaz olduğu halde gaz yemiyor. Resmi servis nasıl böyle bir hata yapar diye şaşırmayın. Aracımız Hyundai Elantra Ordu'dan geldi. Resmi servise gidiyor. Araba çalışıyor fakat gaz yemiyor. Servis diyor ki motor inecek. Ne kadar masraf bu belli olmaz. Motor açılınca belli olur diyor. Araç sahibi bize ulaşıyor. Aracı Ordu'dan buraya kurtarıcı ile çağırdık. Bakın sonuç çok ilginç çıktı. Kaldır abi. Evet arkadaşlar, olay şimdi buradan net bir şekilde belli olacak. Bu arabanın katalitik konvertörü dağılmış. Bakın şurada katalitik konvertörün parçalarını görüyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Elimizden de görüyoruz zaten. Dağılmış. Dolayısıyla egzozdan gaz çıkamıyor. Katalitik konvertör egzozu tıkamış. Dolayısıyla sorun burada. Tabii resmi bir servis nasıl böyle bir hata yapar? Bunu insan anlamlandıramıyor. Hani bakın daha net gösterelim şimdi. Göster abi. Yani bir resmi servis bunu nasıl göremez, nasıl motoru açar? İnsanın aklı hayali almıyor. Tabii motor açıldı mı prensiptir yapılır abi. <laughs> Motor açıldı mı o masrafı yapacaksın, motor yapılır. Ee, tabii yapıldıktan sonra sorun gitmeyince neye bakacak? Egzoza bakacak ve oradan görecek ki katalitik konvertör asıl bunun sebebi. Ama motor yapılmış olacak. Ne yapacağız? Katalitik konvertörü e, yenisini takacağız ve sorun gidecek. Servise girdi mi bu araç yüz binlerce lira harcayacaktı. Şimdi sadece katalitik konvertör ücretiyle konu bitecek. Geçmiş olsun.